Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Yazar ve Kültür Sanat Dergisi İzdiham'ın kurucusu ve genel yayın yönetmeni Bülent Parlak maalesef kalp krizi nedeniyle 43 yaşında hayatını kaybetti. İzdiham dergisinin sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda Bülent Parlak'ın vefatı duyurularak şüphesiz biz Allah'a aitiz ve şüphesiz ona döneceğiz anlamına gelen İnna lillahi ve inna ileyhi raciun ifadelerine yer verildi. Parlak'ın ölmeden önce son paylaşımı yürekleri burktu. Parlak son paylaşımında şunları yazmıştı. Hayat zaman kavramı olduğu için doğmakla başlıyor, ölümle sona eriyor. Zamanın olmadığı her yer ve her şey sonsuzlukla tanışacak yazmıştı. Biz de Ata Haber Eğitim Kanalı olarak Sayın Yazar Bülent Parlak'a Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.